Merhaba değerli izleyenler, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün Bingöl'deyiz. Yanımızda kafe ve kahvaltı alanında hizmet gösteren Muhammed Bey var. Değerli bilgilerini almadan önce kısaca kendini tanıyalım istiyorum. Merhabalar Muhammed Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz de çok iyiyiz. Bizi burada misafir ettiğiniz için çok mutluyuz.
Tekrardan hoş geldiniz Bingöl'e. E, Adım Muhammed Demirkıran. E, Bingöl'de yeni bir mekan, yeni bir hizmet veriyoruz. Bu bizim için de, e, Bingöl için de güzel bir hizmet için güzel bir başlangıç diyelim. E, kahvaltı çeşitlerimiz var. Kahvaltılarımız günlük taze ürünler ve süt ürünleriyle yapılıyor. Bu da e, Bingöl'e daha iyi bir hizmet vermek, iyi bir kaliteli bir hizmet vermek için buradayız. E, bu da e, aslında e, kafe sektöründe e, başlangıç diyelim. Bizim için de Bingöl için de. Bu çok e, bizim müşterilerimiz de bayağı yeni açıldık biz. E, iki ay falan oluyor ve bu iki ayda bayağı bir tepki, güzel tepkilerimiz var. Müşterimiz çok memnun gidiyor. Bu da bizim için değerli, Bingöl halkına da çok övgüler alıyoruz. Bu da bizim için ve Bingöl'e aşırı derecede güzel katkılar veriyor.
Aslında yeni bir işletme olmamıza rağmen kısa zamanda Bingöl'e kahvaltı ve kafe alanında yeni bir soluk kazandırdık diyebiliriz.
Kesinlikle. Ee, saat e, sabahları kahvaltımız bayağı yoğun geçiyor. Öğleden sonra dünya mutfağını da hizmet veriyoruz. Akşama doğru da e, yemeklerimiz ve kahve çeşitlerimiz bayağı e, rağbet görüyor. Bu da bizim için de çok güzel bir mutluluk duyuyor.
Tabii burada çok fazla seçeneğimiz ve skalamız geniş ama kahvaltıyı özellikle dinlemek istiyorum ben sizden. Çeşitlerimiz nasıl?
Çeşitlerimiz e, yirmi yedi çeşit soğuk meze dediğimiz var. E, dokuz çeşite yakın da sıcak meze dediğimiz ürünlerimiz var. Bu da kahvaltıda e, ön plana çıkartıyor bizi. E, tepki olarak da çok mükemmel bir şekilde e, insanların da bize e, geri dönüşü çok yüksek. Bu da bizim için de çok çok iyi. Önce göze hitap ediyoruz. Sonra karnına hitap ediyoruz. Ve bu müşterilerimiz de e, doyurulu bir şekilde, buradan memnun bir şekilde ayrılabiliyorlar.
Tabii aslında biz burada sadece kahvaltı vermiyoruz. Dediğiniz gibi dünya mutfağından yemeklerimiz de var. Onları da öğrenelim sizden.
E, dünya mutfağımız var bu arada. E, fajita, mantar soslu dana file, tavuk yemeklerimizden köri soslu pizzamız var. Keza kendimiz yapıyoruz. E, hamburgerimiz keza kendimiz yapıyoruz. E, ve bayağı da e, tercih nedeni görünüyor. Çünkü bizim müşterilerimizde aşırı derecede hani el yapımı dediğimiz muhabbet var. Bizde de ba- bayağı el yapımı ürünlerimiz tercih ediliyor.
Yani aslında dünya mutfağını biz e, buraya getiriyoruz ama evimizdeki kadar rahat bir şekilde de tüketebiliyoruz aslında burada yiyeceklerimizi.
Kesinlikle.
Yani gıda ve yemek dediğimizde aslında en önemli noktalardan biri hijyen. Biz bu adımda neler yapıyoruz?
Ee, hijyen konusu çok önemli bir nokta. Bu konuda da bizim ustalarımız ve çalışan arkadaşlarımız bayağı e, disiplinli bir şekilde çalışıyorlar. Hijyen sertifikalarımız olsun, e, mutfağımızdaki hijyen denetlemesi olsun. Keza bunları çok çok önem vermek zorundayız. Bunlar da bizim için ve e, öncelikle bizim için tabii ki de sonra e, gelen misafirlerimizi de ağırlamakta bunu gönül rahatlığıyla sunmamız lazım.
Yani evimizdeki gibi rahat bir şekilde burada temiz temiz yemeklerimizi yiyoruz aslında.
Ya, evimizden daha rahat yiyelim aslında.
Harika. E, bakıldığında aslında biz burada çok fazla üretim yapıyoruz. Üretimimiz, e, malzemeler, yiyeceklerimiz günlük taze mi olarak geliyor?
Günlük taze geliyor. Ee, manav dediğimiz olayda günlük taze sa- zaman diliminde geldiği zaman tüketiyoruz. Bunlar e, steril bir şekilde mutfağımızdan steril bir şekilde gelip hijyen bir şekilde kontrol yapılıp ustalarımız müşterilerimize, misafirlerimize hizmet veriyor.
Yani tabii biz burada lezzete çok önem veriyoruz ama en önemli nokta galiba hijyen ve tazelik.
Hijyen ve tazelik kesinlikle var.
Bu noktada Bingöl'de o zaman biz belki de bir markayız.
Kesinlikle. Büyük adımlarla yürüyoruz.
Tabii ben burada kendim kendi gözlerimle de görüyorum. Çok güzel tatlılarımız da var. Tatlı çeşitlerimizden de bahsedelim biraz.
Ee, bize has Alaçatı Life dediğimiz muhallebimiz var. Keza kendimiz yapıyoruz. E, kadayıflı muhallebimiz var, kendimiz yapıyoruz. Fır- fırında çömlek dediğimiz süt- sütlaç e, ve artı suflemiz var, Kend- kendimiz yapıyoruz. Ve e, bunları da mutfağımızda imalathane şeklinde kendimiz çıkartıyoruz.
Özellikle ben Alaçatı Life'ı çok merak ettim. İçeriği nasıldır?
Öncelikle bizim kurucularımızdan Alaaddin Tunç dediğimiz, kendisi iş adamı zaten. E, bu life açılımını biliyoruz, yaşam dediğimiz olay. O da e, kendisi bayağı e, mekanlar gördüğü için, kendisi de Bingöl'lü olduğu için en azından bu merkezi sistemimizde bir Bingöl'e iyi bir hizmet için hani Alaçatı Life dediğimiz olayı gerçekleştirdik. Renk uyumunu kendisi komple tasarladı. İş mimarlığını kendisi yaptı. Böyle devam etmekteyiz.
Peki bizim burada müşteri portföyümüz nedir? Kimlere hitap ediyoruz daha fazla?
Öncelikle her kesime hitap ediyoruz ama aile çoğunlukla geliyor. E, tabii öğrenciler de üniversitenin karşısında olduğu için üniversite öğrencilerimiz de geliyor. Tabii e, bu da bizim için daha e, güzel bir görünüş katıyor.
İzleyicilerimiz ve misafirlerimiz size sosyal medyadan nasıl ulaşabilirler?
E, Alaçatı Life Cafe e, Instagram'dan geçiyoruz. Konum bilgilerimiz, iletişim bilgilerimiz mevcuttur zaten orada.
Çok teşekkürler. Programı kapatmadan önce izleyicilerimiz için son bir mesajınız varsa onu da alalım sizden.
E, Bingöl'e bir iyi bir hizmet, iyi bir e, başlangıç diyelim.
Tüm Bingöl halkını ve dışarıdan gelen misafirlerimizi bekliyoruz. Çıkın çıkın gelin efendim.
Çok teşekkür ederiz bizi burada konuk ettiğiniz için. İnanılmaz güzel bir mekanda, inanılmaz güzel yemeklerin arasında sizlere merhaba dedik. Bingöl'den veda ediyoruz size. Görüşmek dileğiyle.